Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün yoğurdun içine iki tane mega menemen koyduk.
Şöyle. Arkadaşlar bunlar normal M&M'lerden daha büyük şöyle.
Şu kadarlar.
Şu an farkı pek anlayamayabilirsiniz.
Ağzıma atsana bir tane. Ağzıma at onu.
Böyle bayağı büyük arkadaşlar.
Günah olmasın. Günah olmasın, ağzıma at. <laughs>
Ece'nin ağzına verdik.
Böyle de yoğurdumuz var. İçinde M&M var.
Arkadaşlar bunların içine iki adet
M&M.
M&M koyduk. Bakalım hangimiz daha önce bulabilecek.
Ama birini.
Evet arkadaşlar, ilk önce bir tanesini bulan bir puan öne geçmiş oluyor arkadaşlar.
Tamam.
Sana niye çekiyorsun? Dur dur.
Kendi.
Kaşıkları böyle tut.
1, 2, 3.
Ay neredesin? M&M neredesin?
<laughs> Kaşına geleni yiyeceksin ama. Buldum. Buldum. <laughs> Ağzımda.
İki tane bir tane mi?
Dur, daha başlamadık ikinciye. İkinciye başlamadık. İşte ağzımda. İkinciye başlamadık, değil mi? Şimdi ben ikinciyi gördüm, bu yüzden bir daha karıştırıyoruz.
İkinci ağzında.
Yok. Başlamamıştık. Bir tane daha koyacağım.
Arkadaşlar bir tane daha koyuyorum. Koyuyoruz, koyuyoruz.
İki tane al ki bir tanesini ağzıma at.
Dur dur bekle. Öyle öyle dur. Dur iki kaşık aynı anda olunca olmuyor, bekle.
Ben karıştırayım.
Dur Ece dur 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 dur. Ece dur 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 gömeni.
Tamam, karıştı.
Tamam.
Ya da.
Ben niye alıyorum senin kaşığın?
<laughs> Sen yaladın daha önce.
Hayır bu benim.
Mega olan. Mega kaşık.
Evet bir şey olmaz.
Ne yapacağız? İlk ağız tatlandırıcısı isteyen. Ağız tatlandırıcısı.
Bundan sonra bundan yemeyeceğiz ikimiz de.
Ağzımızdakiler ikimizin de bitti diyeceğiz. Bitince. Bekle, daha başlama.
Bitti.
Gitmedi.
Ece senden sonra attım ağzıma. Hadi ay omzuma yiyorum.
1
Dur dur içine koyma.
1 2 1 2 3.
Dur dur öyle değil. Öyle.
<laughs>
Ben de. <laughs>
Çıkar.
1-1. Son bir tane daha koyuyoruz.
Aa, tamam, her yerim boyandı.
<laughs> Bir tane daha koyuyoruz.
Ellerim de boyandı.
<laughs> Son bir tane daha koyuyoruz.
Azıcık mavi yoğurt. Son değil, bayağı koyun var.
<laughs>
Arkadaşlar bir tane daha geliyor.
5 olan kazansın. 1-1. Karıştırıyoruz. Karıştıralım.
Görüyorum. Düzgün karıştır. Bekle. Ece hoş. Ece öyle. Öyle öyle, dur dur.
Karıştı.
Tamam.
Nerelerde bayağı iyi yoğurt oldu. Durun ben <laughs> suyumun kenarına kadar yoğurt geldi. <laughs> 1, 2, dur sen daha yakında tutuyorsun. <laughs> 1, 2.
O sende mi? Bende. <laughs>
5 olan dedik. 2, 1. <laughs> Ah karnım.
Ya ağzım hep mavi oldu Ece.
Yasemin, fileni lütfen bir daha ulu orta yerlere ulu orta yerlere bir daha koyma, tamam mı? Ne?
Hayır kapatma. <laughs> Video baskını oldu arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar video baskını. Maalesef.
Lütfen sessiz olun, videodayız.
Video.
Oh. <laughs> İyi ki elbise giymiyorsun, yoksa kilodun gözükür ki. Karıştırıyoruz.
Ya dur bir kere de ben karıştırayım. Hep sen karıştırdın.
Hayır, ikimiz karıştırdık sürekli.
Hı. Ya dur demin sen karıştırdın. Dur Ece bir saniye, dalma direkt.
Gerçi sen daha yakın. Ya sen şöyle önde tutuyorsun.
Ece burası orta. Ece öyle bir şey yok.
Şurası orta.
Ha orası orta sana.
Ya ben elimi böyle uzatıyorum, sen şöyle uzatıyorsun.
Ece burası orta. Ece ben de böyle uzatıyorum. Bak bu sefer gerçekten orta.
Tamam, 1, 2, 3.
Buldum.
<laughs> Allah kahretsin. 3, 1. Ağız tatlandırıcısına ihtiyacım var.
Yok. Oha Ece ya, sürekli yiyorsun. At Ece.
Ağzımdaki bitsin be.
Ece at. Hadi.
Atacağım da.
Ece direkt karıştırmaya dalıyorsun. Tamam.
1, 2, 3.
Ya Ece ya. Yapma.
1, 2, 3.
Buldum. Dur dur. Ya Ece ya öyle yapmak yok.
Dünya Savaşı.
Ha yine bende.
Tamam at.
Telefon sesleri geliyor içeride.
Hayır, uzaylılar istilaya geldi.
Yani bu sefer uzaylılar. Kaç oldu? 4. Zaten bir tur yapsak ne olur?
Bence yoğurt bitene kadar yapalım.
Bence de zaten yoğurt az kalmış bir şey.
Zaten yoğurdu bitirmek zorundasınız dedi.
Oha Ece ya. Gülme oradan. Ece, arkadaşlar Ece gülme krizine girdi.
<laughs>
Nasıl da olaya şey. Tamam.
Ayağımın önüne
Allah bilir. <laughs> Hadi bir. Tut Ece.
Ha.
1, 2, 3. Ama niye gelmiyor ya?
Niye gelmiyor?
Gerizekalı.
Kayboldu.
Arkadaşlar M&M kaybol. Ehe.
Gözleri almadın ama. <laughs> Ya. Bu ne? Hepsini döküyoruz. <laughs> Tamam.
Hayır Ece.
Aşağı atıyorum.
Arkadaşlar Ece'nin yoğurdu da, ay suyu da yoğurt oldu.
Hadi.
Ya Ece iki tane atma.
<laughs> 3 tane atayım.
Ece atma.
Tamam. Hey dostum. Pıtı pıtı bu.
Dur Ece öyle karıştırma. Yoğurt bende. Ya dur.
Ya bırak.
Ya bir saniye sen direkt karıştırıyorsun.
<laughs>
Kaşığını alır mısın? Ece alsana şunu. Şu an gerçekten nerede olduğunu biliyoruz. <laughs> Çünkü
Gördük.
şu an nerede bilmiyoruz.
1, 2, 3.
2, 3. Hadi çıksana. Ece'ye geldi bu sefer. Şans Ece'den yana şu an. Ece'nin bacağı battı, benim elleri.
Kanat. Benim ellerim de battı. Ayaklarım da suyum da.
Yam yam bir. <laughs>
<laughs> Başımı karıştırıyorsun.
Yamyamlar gibi.
Başımı niye karıştırıyorsun?
Bir saftirik. Yuh Ece sana. Tamam.
<laughs>
1, 2, 3. Buldum, buldum.
Bulma. Bulma artık. <laughs> Koy. Niye 5 olmadı diyorsunuz? Yoğurt bitene kadar dedik. Veya 5'te bitsin.
Cezamız var.
9. dakikaya geldik. Ceza ne o zaman şimdi? Dur bunu alalım, bu sayılmıyor. Çünkü 9. dakika ya. Yiyelim. Birimiz yesin. Sen en çok yediğin için ben yiyorum.
Yoğurtlu M&M.
<laughs> Cezamız nedir efendim? Kendin balkondan aşağı.
Arkadaşlar hayır. Cezamız Ece'nin ağzına pul biber dökeceğiz.
Ne?
Evet, evet. Ece. <laughs>
Ağzımı açmayacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Cezayı bir sonraki videoda.